Herkese merhaba gençler. A Y T sınavında kimya konusuyla ilgili e, yıl yıl gelmiş olan soruların konulara göre dağılımlarını beraber bu videoda inceleyeceğiz. Benim için bir iki soru yapsam da yeterli diyenler için de önemli olan kesinlikle yani yüzde yüz sorunun geldiği yerlerden de bahsedeceğiz. Şimdi beraber e, iki bin yirmi üç ile başlayalım. iki bin yirmi üç yani geçen sene A Y T sınavında kimya ile ilgili gelen sorulara baktığımızda kimya bilimi, kimya, e, atom ve yapısı, periyodik sistem, kimyasal türler arası etkileşim, kimyasal hesaplamalardan sorunun gelmediğini görebiliyoruz. Ama modern atom teorisinden iki tane sorunun geldiğini, gazlardan tek sorunun, çözeltilerden gene iki tane sorunun, kimyasal tepkimelerde enerjiden bir, hızdan da bir, dengeden ise iki sorunun geldiğini görebiliyoruz. Aynı şekilde asit ve baz dengesinden soru gelmediğini, çözünürlük dengesinden soru gelmediğini ama kimya ve elektrikten tam tamına üç tane sorunun yer aldığını görebiliyoruz. Organik kimyadan ise tek bir soru gelmiş iki bin yirmi üçte. Diğer yıllara baktığımızda her yıl istisnasız hangi konudan soru gelmiştir? Tabii ki de şuraya baktığımızda gazlardan istisnasız her yıl bir sorunun geldiğini görebiliyoruz. Demek ki gazlar önemli bir konu. Diğer bir konuya baktığımızda ise çözeltilerden de her yıl istisnasız bir sorunun geldiğini görebiliyoruz. O zaman şöyle bir ifade kullanabiliriz. Gazlar ve çözeltilerden iki bin yirmi dört yılında kesinlikle en az bir sorunuz bulunmakta. Hatta çözeltilerden iki soru bile gelme olasılığı var. Baktığımızda yoğun olarak iki sorunun geldiğini görebiliyoruz çözeltilerde. Kimyasal tepkimelerde enerji konusundan ise gene istisnasız her yıl soru geldiğini görebiliyoruz. Demek ki kimyasal tepkimelerde enerji konusu da A Y T kimya için önemli bir konu bulunmak, konu olduğunu söyleyebiliriz. Kimyasal tepkimelerde hıza baktığımızda son yıllarda yani iki bin on sekiz yılından iki bin yirmi üç yılına kadar, e, olan yıllarda sorunun geldiğini görebiliyoruz. Öncesinde iki bin on yedi ve iki bin on altıda sadece soru gelmediğini görebiliyoruz. Buradaki soru değerinin de organik kimyaya kaydığını söyleyebiliriz. Baktığımızda organik kimyanın soru değerinin azaltılıp diğer konulardan daha fazla sorular geldiğini de söyleyebiliriz bu tabloda.
Denge konusuna baktığımızda denge konusu da gene hızla aynı aynı şekilde ne yapılmış? iki bin on dokuz yılı ve iki bin on sekiz yıllarında gelmezken diğer yıllarda ise denge konusuyla ilgili soru da gelmiş. Asit ve baz dengesine baktığımızda iki bin yirmi üç iki bin yirmi iki yıllarında ve iki bin on altı yıllarında soru gelmezken ondan önceki yıllarda soru gelmiş bulunuyor. Bizim için önemli olan bir diğer konu ise kimya ve elektrik konusudur. Her yıl soru geldiğini görebiliyoruz ve en az iki tane sorunun yeri kimya ve elektrik konusudur. Kimya ve elektrik konusu önemli bir yer tutmakta. Gördüğünüz gibi iki bin yirmi üç yılında üç tane soru gelirken genellikle iki ve üç sorunun yer aldığı konumuz kimya ve elektrik konusudur. Organik kimyanın yıl yıl, e, ilerledikçe ne olduğunu, azaldığını, soru değerlerinin azaldığını görebiliyoruz. Tek bir soru gelmiş geçen yıl ama bu yıl, e, bir ya da iki soru gelmesini bekliyoruz. Evet, konularımız bu şekilde. Toparlayacak olursak hangi konuları önemli, e, önemli arz ediyor? Tabii ki de bizim için kimya ve elektrik, organik kimya ve elektrik, organik kimyası, kimyasal tepkimelerde enerji, çözeltiler ve gazlar. Bu, e, konulara özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Tekrarlarınızı bu konular üzerinde yoğunlaştırmalısınız. A Y T kim-, e, A Y T Kimya'da hepinize başarılar diliyorum. Umarım istediğiniz puanı alırsınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.